Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için görseli güzel deney hazırladım. Siz genç yetenekler için bu dördüncü deneyimiz. Benim adım Ebru Esra Kaplan, fen bilgisi öğretmeniyim. Şimdi önce malzemelerimizi tanıyalım. Deneyimizin adı fil dişi macunu deneyi. Birazcık sıvı deterjanımız var. Ben mavi renkli bu sefer gıda boyası kullanacağım. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Potasyum iyodürümüz var. Bunlar tehlikeli kimyasallar olduğu için eldiven ve gözlüğüm hazır. Bunlarla birlikte deney yapacağım. Bir de hidrojen peroksitimiz var. Şimdi öncelikle eldivenlerimizi giyiyoruz. Bu fil dişi macun deneyi oksijen gazının açığa çıktığı bir deneydir. Görüntüsü e, bol köpüklü olduğundan dolayı adını fil dişinden almıştır. Öncelikle birazcık sıvı deterjan koyuyorum. Biraz hidrojen peroksit. Normalde bu deneyimizin malzemeleri biraz bol kullanılır. Fakat ben bu ortamda, stüdyo ortamında yani, çok da fazla köpük olsun istemiyorum. Biraz çalkalıyoruz. Bir kaşık gıda boyası. Ve şimdi de potasyum iyodür. Gözlüğümüzü takalım. Hepinize iyi seyirler. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki deneyimizde görüşmek üzere.